Diğeri de grip geliyor. Bunun rengi aslında tandı. Biz dün Armorion'un yılbaşı çekilişini izlerken arkadaşlardan bir tanesi kutu içerisinden bunlardan bir tanesini ceplemiş Utku. Evet arkadaşlar, tekrardan esenlikler dilerim. <laughs> Geçtiğimiz bir önceki videoda çektiklerimizin arasında bütün kutu açılımlarını yapmıştık biz. Biraz daha kısa tutmuştuk. Kutu içeriğinden bahsetmiştik. Kaç FPS değeriyle, içerisinde neler geldiğinden bahsetmiştik. Ama sonrasında birazcık geri dönüşler oldu. O videonun tamamını yayınlamadık açıkçası. Belki ayrıntılı bir video çekelim. Tam anlamıyla bir kutu incelemesi yapalım. Biz de biraz daha ayrıntılı videolar çekmeye karar verdik. O yüzden de bu videoları tüfeklerinizi spesifik olarak tek tek birleştirmeye, tek tek videolarını çekmeye ve onları sizinle paylaşmaya karar verdik. İlk inceleyeceğimiz tüfek Specna'nın H2 serisinden yine E05 modeli. Bu yarım tan modeli. Şimdi açacağımız modelde. İçerisinde olan bütün parçaları inceleyeceğiz. FPS değerlerini ölçeceğiz. Tüm donanımlarını göstermeye çalışacağız size. Kutuyu açayım yavaştan. İçerisinde tabii etiketleri, kullanım kılavuzları vesaire tarzında şeyler çıkıyor. İlk olarak oyuncağı alalım. M90'lık yayla geliyor. Aynı zamanda iki tane midcap şarjörüyle geliyor. 125'lik bunlar. Aldığınız oyuncağın rengine göre gönderiyorlar. Kutu içeriği genellikle o şekilde geliyor. Bir diğeri de grip geliyor. Bunun rengi aslında tandı. Biz dün Armorion'un yılbaşı çekilişini izlerken arkadaşlardan bir tanesi kutu içeriğinden bunlardan bir tanesini ceplemiş Utku kendisi de. Biz de diğer kutulardan bir tanesinden aldığımız siyah gripi de gösteriyoruz. Ama dediğim gibi tüfeğinizin rengi tam siyahsa siyah geliyor. Ama yarım tan modeli ise yine de tan gönderiyorlar. Pil dönüştürücü aparatınız geliyor T-Plug'dan Tamiya sokete. Son zamanlarda T-Plug kullanıyor herkes. Tamiya piller biraz daha zor, yani şöyle söyleyeyim, akım geçirme olayında biraz daha zorlanmaya başlıyor. Bir yerden sonra burası genişlemeye başlıyor. O yüzden T-Plug'lar daha kullanışlı. Tüfeğiniz T-Plug olarak geliyor. Ola ki Tamiya piliniz varsa diye de T-Plug dönüştürücüyle geliyor. Bir tane tetik ayar aparatınız var. Bunun nasıl ayar yapılacağını da detaylı olarak birazdan bahsedeceğim. Kompakt bir oyuncak aslında. Biraz daha yakın mesafelerde çatışmayı seven arkadaşlar için, biraz daha hızlı oynamaya çalışan arkadaşlar için çok güzel bir oyuncak diyebilirim. 250 milimetrelik bir iç namluya sahip gömme susturucusu var. Normalde alev gizleyenler turuncu olarak geliyor. Bu tek susturucu olarak geldiği için de turuncu bantla sarmışlar. Yasal kurallardan bir tanesi bu. Şöyle hemen onu da açalım.
İç namlunun nereye kadar geldiğini görsün herkes. Yani susturucu hemen hemen şurada. Zaten izi de var. Susturucuyla yaklaşık olarak bir parmak içeride kalıyor. İç namlunun uzunluğu 250 milimetrelik bir iç namluya sahip. İç namlunun iç çapını da ölçelim. Aslında iç çap mikrometresiyle ölçmek daha sağlıklı olacak ama bizde yok o. Bir kumpasımız var. Bir tane mekanik kumpasımız var. Şöyle ölçersem 35 civarında ölçüyorum. Kumpastan kaynaklı olan bir problem olabilir. 6.03'tür. Zaten 6.35 üreteceklerini zannetmiyorum. 6.03'lük bir iç namluya sahip. Bu da aslında çok stok halde gelen tüfekler içerisinde, oyuncaklar içerisinde bulabildiğimiz bir şey değil. Son zamanlarda belki yeni yeni gelen oyuncaklarda biraz daha vardır ama genellikle 6.06 çapında, 6.05 çapında stok halleriyle geliyordu oyuncaklar. İlk etapta bir BB'mizi dolduralım. Armorion 20 gram BB ile. İçerisinde geldiği gibi herhangi bir yay değişimi yapmadan bir FPS ölçümü yapalım. Bunu da ağzına kadar doldurduk. Kronamızı da açalım. Şöyle ben karşıma aldım. Tabii ne yapıyoruz? Her zaman gözlüğü kullanıyoruz. Gözlüksüz kesinlikle kimse herhangi bir yere atış yapmıyor. Muhtemelen yine aynı değerler. 370 FPS civarında dönüyor. 1.3 çok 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 iyi. 250 milimetrelik bir iç namluya sahip olan 110'luk yayla gelen bir oyuncak için çok ideal bir FPS değeri diyebilirim. Bunun bir güzel tarafı daha var. ESA 2 sistem yay değişimi sistemiyle geliyor. Oyuna başladınız. Oyuncağınızın yayı çok güçlü geldi. O oyun alanı içerisinde CQB tarzında bir oyun oynayacağız. Biz burada 360 FPS'de oynayacağız. 350 FPS ile oynayacağız dediler. Ne yapıyorsunuz? Çok da kolay bir sistemi var. Bunu süre tutarak da aynı şekilde değiştireceğiz. Video esnasında direkt kolay yay değişimi yapacağız. Yayımı hazırlayayım öncesinde. Çünkü bunu buradan çıkartması daha zor. Yayı tüfekte değiştirmekten. Da dipçiyi sabitlemeye, tüfeği sabitlemeye yarayan bir tane halkamız var. Hemen şöyle başlıyorum onu. Bunu saat yönünün tersine çevirerek açıyorsunuz. Sonra dipçiyi hafifçe öne bastırıyorsunuz ve saat yönünde, yani çeyrek tur bile değil, 8'de bir tur çeviriyorsunuz ve tekrardan dışarı çekiyorsunuz. Dipçiğiniz ayrıldı. Şurada yine saat yönünün tersinde çevirerek çıkartıyorum bunu. Direkt yaya ulaşmanızı sağlayan sistem bu arkadaşlar.
Yayımı çıkarttım. Diğer 90'lık yayımı, kutu içeriğiyle beraber gelen 90'lık yayımı taktım. Tekrardan takıyorum. Sonuna kadar sıktım. Aynı şekilde tekrardan dipçiğimi takıyorum. Burada tek dikkat etmeniz gereken şu alttaki güç kablolarının sıkışmaması. Onun için zaten yeri var o bölgede. Yine saat yönünde 8'de 1 tur çevrilmiş şekilde, yani dipçiğin pozisyon ayarlama mandalının biraz daha yüzünüze doğru baktığı şekilde takıyorsunuz. Tekrar dipçiği aynı pozisyona getiriyorsunuz. Böyle taktım. Önemli olan burada motorların sıkışmaması. Şöyle bir şey var. Şu sling mount'un da size yardımcı olması lazım. Biraz daha önde olması lazım. Ondan sonra tekrardan halkayı sıkıyorsunuz saat yönünde. Şu an yaklaşık olarak 1-1,5 dakika civarında falan sürdü diye tahmin ediyorum. Ama tabii ki bu bizim sadece video çekimi için yaptığımız bir şey. Biraz daha ayrıntılı anlatalım diye gösterdiğimiz. Yaklaşık olarak 30 saniyede yayınızı değiştirebiliyorsunuz. 28 gram diye şarjörümü taktım. Tekrardan ölçüyorum. 340 FPS civarına düştü. Yani yaklaşık olarak 1,5 dakika içerisinde, biz 1,5 dakika içerisinde değiştirdik yayımızı. Oyun esnasında yaklaşık olarak 1 dakika civarında FPS değerinizi oyun alanının kuralları çerçevesinde tekrardan düzenlemiş olabiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. İçerisinde Orion Gearbox var arkadaşlar. Şöyle çıkartayım. Alüminyum Orion Gearbox var. Ve delikli piston silindiri kullanmışlar. Bu silindiri belki kapatabilirsiniz ya da kapalı bir silindir kullanabilirsiniz FPS değerini arttırmanız için, ama inner barrel'de aynı oranda bir tık daha uzatmanız gerekebilir FPS değerini. FPS değerini arttırmak sadece yayla alakalı bir durum değil. Yani tek başına yay sağlıklı bir çözüm sunmaz size FPS'yi arttırmak için. Hop-up, rotary hop-up dediğimiz bir hop-up'a sahip plastik. Ama Specna'ların içerisinden çıkan hop-up'ların çoğundan, yani kalitesinden gayet memnunum aslında. Ama bir Max hop-up'la değiştirebilirsiniz. Belki daha ideal atışlar yapabilmeniz açısından. İçerisinde normal bir gearbox'ın haricinde elektronik bir kart, tetik kartımız var. Cut off lever dediğimiz parça yok. Bu cut off lever dediğiniz, bildiğiniz gibi select plate'in ön kısmında kalan ve tüfeğin otomatik mi yarı otomatik mi atmasını sağlayan bir parça.
Genellikle en fazla aşınan parçalardan bir tanesi cut-off lever'lar ve aynı zamanda tetikler. Bu parçalar aşınmaması adına elektronik kartlı tetikleri, Gate Aster tetikli oyuncaklarla oynamanız aslında sizin için biraz daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunu toplarken ki dikkat etmeniz gereken çok fazla bir şey yok. Sadece dişliler tam oturmuş olsun. Şimleme dediğimiz özelliği, yani oyuncağı açarken şimlerin hangi pozisyonda olduğunu eğer unutmazsanız o direkt toplayabilirsiniz. Ama ola ki unutuyorsanız da onu ayarlaması biraz daha ince işçilik gerektiriyor. Tek başınıza yapamazsanız açıklamalı videoları izleyebilirsiniz ya da daha profesyonel ekiplerden destek alabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken şu piston dediğimiz parçanın yerine tam haliyle oturmuş olması. Yani şu kızakların içerisindeki kanallara tam oturmuş olması. Bunu yavaşça kapatıyorum şimdi. Genellikle ilk olarak tetik oturmuyor. Şöyle hemen önce tetiği bir yerine oturtturalım. Tetiğimiz yerine oturdu. Şöyle dişlileri kontrol ediyorum. Dişliler yerlerine oturuyor mu? Şimdi dişliler de yerine oturdu. Diğeri de oturdu zaten. Şöyle bir tappet plate'in tam olarak oturup oturmadığını kontrol edebilirsiniz şurada yerinde. Şuna basarsanız zaten şık diye yerine oturduğunu görüyorsunuz. Zaten buradan şöyle bastırdığınızda da herhangi bir sağa sola oynama olmadığı için mümkün olduğu kadar, yani şunu dikkat edin çünkü bu tappet plate şimlerin arasına sıkışabiliyor, gearbox'ın arasına sıkışabiliyor. Sizin oturtturmanızı engelliyor. O yüzden şu nozzle'ı, air nozzle'ı biraz daha ittirerek tappet plate'in pozisyonunu ayarlayabilirsiniz. Vidalarımızı yerlerine yerleştirelim. Uzun olanlar gearbox'ın bu piston kısmının alt tarafında kalan vidalar oluyor. Genellikle kısa olan vidalar da üst taraftaki vidalar oluyor. Bunu yine torkunu ayarlayalım. Çok da fazla sıkmanıza gerek yok. Bir sonrakinde sökerken vidalarınızı aşındırabilirsiniz.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go
Ben genelde 1'de sıkıyorum.
to that pay. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there.
Till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Daha rahat, daha sağlıklı olabilir. Buraya kadar tamam. Şimdi devam ediyoruz toplamaya. Lower receiver'ı aldık. Önce pil soketini geçirin. Daha sonra motora giden kabloları geçirirsiniz. Şöyle getirdim. Şu otomatik yarı otomatik mandalını biraz böyle açılı şekilde safe ile yarı otomatik arasında, yani safe ile semi arasında da getirirseniz daha rahat oturtuyorsunuz. Tetiği geçiriyorsunuz öncelikle. Tetiği geçirdim. Motor kısmını geçirdim. Zaten artık yerine oturdu. Bunu tekrar safe'e alıyorsunuz. Unutmamanız gereken şu tetiğin üzerindeki pimi. Çoğunda çok bir işe yaramıyor aslında. Yani zaten hem gribi taktığınızda vidaları sıkıyor. Bunun yer değiştirmenin hem de arkadaki pimi taktığınızda gearbox'ın oynamasını engelliyor. Hatta şarjör mandalını taktığınızda o bile engelliyor onu. Ama bunu da takabilirsiniz. Takıyorsunuz daha doğrusu. Yani içerisindeki herhangi bir parçayı hafifçe vurdum ve bunu yerine oturtturmuş oldum. Benim tavsiyem bütün şu vidaları hand grip'i taktığınız zaman, gripini, arka gribi taktığınız zaman vidaları sıkmadan önce oynayabilecek, rahatlıkla girip çıkabilecek olan bütün pimleri yerine takmış olmanız lazım. Biraz şöyle arkadan çapraz giriyor. Taktım. Sadece vidaları tutturacağım arkadaşlar. Gearbox'a. Sonuna kadar sıkmıyorum. Hafif bir boşluğu var, oynaması var. Bunun sebebi de sonuna kadar sıkarsanız dediğim gibi, az önce anlattığım gibi pimi tam yerine oturtturamayabilirsiniz. Pimimi sonuna kadar oturtturduysam eğer rahatlıkla artık vidalarını sıkabilirim.
Let's go. Bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Yine tavsiyem çapraz sıkmanız vidaları.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet.
Yani sol taraftaki iki tanesini, sonra sağ taraftaki iki tanesi değil, bir sağdan bir soldan sıkacak şekilde şu şekilde sıkabilirsiniz.
Boss is a jerk, and I'm
Kabloların ne taraftan geleceği önemli.
changing my life, 'cause I don't feel alive, and
Şöyle işaret parmağınızla, bu tabii ki gripin içerisindeki pozisyonuna da bağlı, motorun pozisyonuna da bağlı. Bunlar da motor biraz daha geride kalıyor. Yani arka tarafa yaslanmış şekilde kalıyor. Kırmızı soketi motor üzerinde de zaten belirtilmiş. Kırmızıya takıyorsunuz. Artısını ve eksisini karıştırmayın, yeterli. Bunu taktım. Tabii bunu takmamışım öncelikle. Yayı unutmayın, motorun yayını. Bu yay önemli olacak bizim için. Yay bazılarında sabit durabiliyor ama bazılarında yerinden oynayabiliyor. O yüzden yayı taktıktan sonra motoru biraz daha aşağı doğru çevirip bu şekilde oturtturabilirsiniz. Evet, oturtturdum.
Böyle elimle rahat hareket edip etmediğini, yaydan rahat hareket edip etmediğini kontrol ediyorum. Eğer herhangi bir sıkışıklık yoksa herhangi bir kabloya zarar vermiyorum demektir. Şöyle soketlerimi tam yerine takmam lazım. Çünkü videonun en başında tanıtımda anlatırken en fazla problem yaratacak şey sizin bu motor soketleriniz. Taktım, mümkün olduğu kadar bastırıyorum.
To claim a brand new
Ben önce siyah takıyorum her zamanki gibi.
I'm a bit nervous that I might screw everything up that
Sonra da kırmızı soketimi taktım.
you ain't having fun.
Birazcık girmedim sanki.
Try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where.
Bunun için ufak farklı aletlerden yardım alabilirsiniz. Karga burun gibi.
Things right, sipping in the summer on a goose and
Evet, kırmızıyı da taktım.
end of the night, oh.
Motor pozisyonumu ayarlayabilmem için bunu da yerine yerleştiriyorum. Çünkü bu önemli. Yoksa motor dişlisini sıyırabilirsiniz. Motoru kapattım. Tek tavsiye edeceğim şey, motoru kapattıktan sonra şu vida yok demiştim. Şunları şöyle parmaklarınızı arasına sokarak tam yerine oturtturmanız. Yoksa boşta dönebilir. Hemen tekrardan takalım. Bu arada içinde herhangi bir işlem yapmadık, bakım yapmadık, temizleme yapmadık. Herhangi bir problem yok. Pilimizi taktık.
Let's go.
Yapmadan önce hemen gözlüğümüzü takalım.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Deniyorum.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life.
M90 dediğimiz yayla atı yaptığımız bir atış 350 FPS alır muhtemelen maksimumunda.
Nothing that makes me
346 FPS bizim için çok ideal. Zaten 90'lık bir yay vardı içerisinde. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sayfayı beğenmeyi unutmayın. Seçeneğimiz var ve bunu mavi, turkuaz, yeşil, pembe ve turuncu olarak renklere bölmüş. Şimdi diyor ki atış modunu ayarlayabilmeniz için diyor mavide olması lazım.
You could do anything, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey!